Başlayabilir miyiz? Arkadaşlar, tamam.
Buyurun.
Değerli arkadaşlar, değerli basın mensupları, sevgili halkımız. Şu anda yine e, Anayasa Mahkemesi'nin önünde bulunuyoruz. Vekillerimizin, eş başkanlarımızın tutukluluğunun iki yüz on yedinci günü ve Anayasa Mahkemesi'ne ilk başvuruyu yaptığımızdan itibaren de iki yüz üç gün geçti. Ve biz hala bu ülkede hukukun kaldığına olan inancımızla, var olması gerektiğine olan inancımızla adalet arıyoruz ve Anayasa Mahkemesi'nin kendi içtihadını uygulamasını bekliyoruz. Dün maalesef aslında hukukun ciddi biçimde ayaklar altına alındığı A K P Başkanı Erdoğan'ın açıklamalarını duyduk ve üstelik de bir iftar sırasında bu açıklamalar yapıldı. Ee, gerçekten e, hepsi suç oluşturan açıklamalardı bunlar. Belki gerçekte hukuk olsaydı e, o zaman e, bununla ilgili de savcıların harekete geçmesi gerekirdi. Çünkü tutuklu olan insanlar için, vekillerimiz için terörist vekiller demek, bunun yanı sıra tutuklu olan insanlar için cezalarını çekseler bile dışarı çıktıklarında halkımız onlara cezalarını verecek demek aslında yargının, adaletin yerine geçmektir. İşletilmek istenen hukuk budur ama biz bunu reddediyoruz ve hakimleri, savcıları da cesaretle davranmaya ve öncelikle vekillerimizi derhal serbest bırakmaya çağırıyoruz. Ben e, şimdi e, sözü sevgili Mithat Hocamıza veriyorum.
Teşekkürler. Bundan önceki açıklamalarda söylediğimiz gibi aslında konuşması gereken biz değiliz. Konuşması gereken Anayasa Mahkemesi'dir en başta. Konuşması gereken hala bu ülkede demokrasi ve hukukun kurtarılabileceğine inanan demokrasi güçleridir. Onların seslerini çıkarmaları gerekiyor. Biz burada tekrar buraya gelmemizin nedeni Anayasa Mahkemesi'ne görevini hatırlatmaktır ve şu uyarıyı bir daha kamuoyuyla paylaşmaktır. Eğer hukuk bu kadar çok fazla ayaklar altına alınırsa kör kuyuya dönüşür. Ülke ve sistem kör bir kuyuya dönüşür. Hatta acımasız bir girdap haline gelir. Sonunda herkesi içine alır. En fazla bundan zarar görecek olanlar da bu kuyunun körleşmesine katkıda bulunanlardır. Ee, hakimlerin burada sorumluluğunun çok özel olduğunun altını çizmek isterim. E, çünkü e, en büyük tahribatı bizzat kendileri korkarak veya başka sebeplerle iktidarın istediği gibi davranmakla veriyorlar. Hakimler iktidara biat ettikçe ülkede karanlığı da kör kuyu durumunu da daha daha derinleştirirler. O nedenle Anayasa Mahkemesi üyelerine tekrar sesleniyoruz. Vicdanlara değil, akıllarına sesleniyoruz. Kendi akıllarına biat etsinler, hukuka biat etsinler, iktidara değil. Her iktidara hakimlerin her biat eylemi bu ülkede milyonları yeniden mağdur etmek gibi vahim bir sonuç doğurur. Bu mağduriyetlerin vebali en başta elbette siyasal iktidardadır ama bunlara dur demeyen yargı mensupları da bu vebalin ortaklarıdır. Tekrar çağrımızı e, burada ifade edelim. İçtihadınız bellidir. Anayasa Mahkemesi Başkanı ve üyelerine sesleniyoruz. İçtihadınız bellidir. Bu vekillerimiz ve eş başkanlarımızla ilgili davanın ne olduğu da bellidir. Yapılacak şey açıktır. Bu kadar gecikmenin hiçbir makul ve meşru sebebi yok. İçtihatlarınıza, evrensel hukuka uygun kararınızı bir an önce verin. Aksi takdirde hukuka değil, aklınıza değil, kendi içtihadınıza değil, iktidara biat ettiğiniz ithamı hep canlı kalacaktır. Bu ithamla şimdi de gelecekte de hep yüz yüze kalmak zorunda olacaksınız. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkürler.
İki milletvekilinin e, yurttaşlıktan çıkarılması süreciyle ilgili olarak bir şey söylemek ister misiniz?
Yani aslında tabii buraya, buraya geldiğimizde konu dışında sorulara cevap vermiyoruz ama ilgili da görüyoruz ki e, her türlü yöntemi kullanmayı mübah sayıyor bu iktidar. Özellikle H D P'yi tasfiye etmek veya susturmak söz konusu olduğunda e, akla gelmesi zor yöntemleri bile e, piyasaya sürüyorlar. E, bir insanı yurttaşlıktan atmak, e, İkinci Dünya Savaşı sonrası yaşanan o tecrübeler ışığında en büyük insan hakları ihlali sayılıyordu. Bakın, e, İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nin temelinde insanların haklara sahip olma hakkı ilkesi yatıyor. Ve vatandaşlıktan çıkarılmış yüz milyonlar var. Nazi uygulamaları, Nazilerin işgal ettiği ülkelerde olduğu gibi Uygulamalarıydı. İnsan hakları hukuku ve mücadelesi uluslararası alanda da yurttaşlığı iktidarların keyfi tasarrufundan çıkarmak için pek çok tedbir aldı. Şimdi iktidar bütün bu birikimi yok saymakla aslında konumunu nereye yerleştirdiğini de açıkça gösteriyor. Evet, bin dokuz yüz otuz üç kırk beş arası otoriter, totaliter mantığa ve zihniyete sığınıyor. Bundan vazgeçme çağrımızı yineliyoruz. Çünkü bu da büyük bir günahtır, büyük bir ayıptır ama aynı zamanda insan hakları hukuku ve insancıl hukuk açısından suçtur.
Ve bugün darbeleri kınayanların tabii e, aynı şekilde on iki Eylül'de yapılan bu uygulamalara benzer uygulamalar yapmaları da ayrıca dikkat çekici. Yani bu da e, darbenin e, bir başka türlü uygulanmasıdır. Çünkü biz bunları on iki Eylül'de de yaşamıştık.
Başka soru yoksa teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Kolay.
Bunun açtığı dava var değil mi daha önce?
Anayasa Mahkemesi'ne başvuru yapmışlar. C H P'li milletvekilleri hakkında verilen Ergenekon'la ilgili kararı emsal gösteriyor. Fakat mahkeme bir türlü görüşmedi.